İnsan 40 yıllık dostuna böyle bir şey yapar mı? Ben onu yemeğe çağırmışım. O tutup eşimi polislere ihbar etmiş. Olacak iş değil.
Nermin'cim, sen Yasemin'i tanıyorsun, kötü niyetinden değil. Yani Yasemin'in kafası çok karışık bu aralar.
Doğru işte aklı fikri Sinan da hayatım onu kurtarmak için yaptı.
İnsan can düşmanına yapmaz böyle bir şey.
Tatlım aşk bu, gözü dönmüş işte, doğruyla yanlış ayırt edemiyor anla.
Yok yok, yani ayıp denilen bir şey var.
Ya tamam sen de şimdi haklısın, haklı olmasına da.
Haklıyım tabii, haklıyım. Ah kızlar, benim dışarı çıkmam lazım. Alışveriş yapacağım da. Zeliş'ciğim kahve için teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun.
Çıkayım. Sakın rahatsız olma. Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Canım ben giyerim dışarıda, sağ ol. Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi güle güle canım. Bunlar iyice sarpa sardılar Elif. Ne yapacağız şimdi?
Hı? Ne yapacağız? Ben Yasemin'i arayacağım. Alacağız karşımıza, bir daha konuşacağız. Yani uğraşma artık bu Altay'la falan diyeceğiz. Böyle olmaz. Arıyorum.
Nermin'cim nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Hayrola, ne işin var senin burada?
Ev baktım.
Aa, ben sizin ahbap olduğunuzu bilmiyordum ha.
Aa, hayatım ben sana söylememiş miydim Altay'ın eşi olduğumu? Yani eski eşi.
<laughs> Bildiğim kadarıyla buralarda öyle satılık bir ev yok.
Niye olmasın canım? Allah Allah. Cemil abinin evi satılık işte.
Vallahi Arzu Hanım'a gösterdim, bayıldı.
Cemil'in evi satılık mı?
Merhaba komşu.
Merhaba komşu.
Vallahi Mert satma Emel abla diye yalvarıp duruyor çocuk ama Cemil paraya sıkışmış. Sat dedi, satıyorum.
Zeliş, kızlar çok acayip bir şey oldu. Ben çöp tenekesine çöp atacaktım, tamam mı? Buraya gelmeden önce dedim ki onu atayım geleyim. Altay'ın eski karısını gördüm. Merhaba komşu dedi bana.
Nerede diyor?
Bayağı burada, gel göstereyim. Gel, gel, gel. Bak.
Aa, ne işi var bunun burada?
Bu mendebur Cemil yeni evini satılığa çıkarmış. Bu da talip olmuş.
Aa, başka ev kalmadı.
Ay yazık bu Nermin'e. Vallahi yazık bu Nermin'e ama. Keçinin istemediği ot burnunun dibinde bitermiş ya. Aynı öyle işte.
Vallahi seninle komşu olacağım için o kadar mutluyum ki Nermin.
Aa, hayır, olamaz. Yani biz komşu olamayız. Sen bu evi satın alamazsın.
Neden?
Emel sana söylemedi mi?
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız bu evde intihar etti.
Aa, üzüldüm.
Sonra kocasıyla bir olup evladının annesini öldürmüşler. Buradaki ağacın dibine gömmüşler. Bunu da mı söylemedi sana?
Allah Allah ya Nermin. Sen niye böyle yapıyorsun? Hep uğursuz uğursuz konuşuyorsun. Bak sürekli bunu yapıyorsun ha. Sen benim ekmeğimle mi oynamaya çalışıyorsun?
Geceleri bu evden çığlıklar yükselir. Bundan da mı söz etmedi sana?
Bana bak kadın. Çeneni kapamazsan o çığlıklar bu gece sizin evden yükselecek ona göre ha.
Arzucuğum bak, Emel sana gerçekten sıfır daire bulur. Deprem yönetmeliğine uygun. Ne cinayet, ne intihar, ne de geceleri yükselen sesler. Böyle rahat rahat uyursun evde.
Vallahi Nermin'cim ben bu evi de komşuları da çok sevdim inan ki.
Cemil hapishanede değil mi? Sen nasıl satacaksın bu evi?
Satacağım. Sana ne? Sana ne kadın, sana ne? Allah Allah, adam topluca bu dünyadan göçüp gitmeli ki alt tarafı hapse girdi canım. Vekalet verdi, ben halledeceğim onları, karışma sen benim işime. Arzucuğum hadi canım. Bak daha bir sürü işlem yaptıracağız. Geç kalıyoruz, hadi canım.
Nermin'cim beni düşündüğün için çok teşekkür ediyorum. Ha bu arada sen sen ol. Öyle ölüydü, çığlıktı falan böyle şeylere kafana takma. İnsanlar öldükten sonra geri gelmezler.
Keşke sen de geri gelmeseydin.
Herkes ektiğini biçer Zeliş.
Yasemin.
Ne Yasemin, yalan mı? 100 kere uyardık. Uğraşma bu katille, uğraşma bu katille. Dinlemedi ki bizi. Onun yüzünden başımıza neler geldi ya? Sinan şu anda hapiste. Sen peki markette ölüyordun, yalan mı? Onun yüzünden.
Tamam Yasemin'cim haklısın ama...
Haklısın ama. Haklıyım tabii. Mert arıyor. Alo? Mert?
Efendim Yasemin abla, beni aramışsın.
Seni aradım yavrum. Sinan aradı. Sinan aradı, dedi ki oğlumu getir bana dedi. Alo, orada mısın yavrum? Sinan bayağı hatırladı seni. Dedi ki bana dedi oğlumu getir dedi. Koklayayım, sarılayım ona dedi. Yasemin gerçekten öyle mi dedi? Demedi de demiş gibiydi ama. Alo, duyuyor musun beni?
Buradayım Yasemin abla. Ben hiç beklemiyordum da şaşırdım biraz.
Ben bekliyordum. Ben kesinlikle bekliyordum. Biliyordum yani aklı zihni açılacak. Seni tanıyacak diye. Yarın görüş günü, ben görüşe gideceğim. Gelir misin benimle?
Gideriz Yasemin abla. Ben sabah erkenden gelirim, olur mu?
Tamam, tamam. Gideriz o zaman. Gözümüz aydın, gözümüz aydın yavrum. Hadi, hadi, hadi.
Ay Yasemin asıl büyük haber buymuş söylemiyorsun. Sinan oğlunu mu hatırladı?
Ama işte görüyor musun bak baba her yerde baba. Yani dünya yıkılsa evladını unutmuyor demek insan ya.
Unutmuyorsun. Beni hatırlıyor mudur?
Ay ilahi Yasemin sen unutulacak kadın mısın ya?
Dalga geçmeyin be. Yemin ederim heyecandan elim ayağım tutmuyor.
Ay Yasemin böyle uzun uzun konuşmak lazım şimdi bu konuyu bak görüyor musun? Ama benim gitmem lazım. Hadi. Gözün aydın. Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.